Değerli takipçilerim, hepinize merhaba. Bugün size mükemmel bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamızın adı CapCut. Bu CapCut'ı bu kadar mükemmel yapan ne diye soracak olursanız, uygulama tamamen ücretsiz bir video edit uygulaması. Tabii ki içinde paralı yani sürümleri de var. Paralı özellikler de var. Yalnız binlerce ücretsiz içeriği içine barındırıyor olması bence sosyal medyayla uğraşan, daha doğrusu sosyal medyayı bırakın, bir video düzenlemek isteyen, bir resmine, bir videosuna bir şeyler eklemek isteyenlerin mutlaka vazgeçilmez bir yardımcısı olabilecek bir uygulama CapCut. Özellik. Şimdi size CapCut'ı nasıl kullanmanız gerekiyor? Sizi bir video düzenleme ustası haline getirebilecek kısaca tüyolardan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Uygulamamıza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit ve zaten Türkçe olan bir arayüz bizleri karşılıyor. Buradan yeni proje oluştura tıklıyoruz. Ondan sonra buradan istediğimiz videoyu veya fotoğrafı seçiyoruz. Ben şunu seçeceğim sizlere göstermek için. Daha sonra şöyle videomuzun üzerine tıklıyoruz ve buradan kesme seçeneğine tıklıyoruz. Çok basit. Arka planı kaldır dedik ve tıkladık. İşte bu kadar basit. Şu şekilde elimizle büyütüp küçülterek videonun boyutlarını istediğimiz gibi ayarlıyoruz. Daha sonradan hemen ben size basit olarak göstereceğim. Arka plan ekleme. Tuvale geliyoruz buradan. Arka plan diyoruz. Burada CapCut'ın kendi arka planları var gördüğünüz gibi. Şu şekilde istediğinizi seçebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken, Pro sürümünü satın almadıysanız, bakın zaten yanında yazmışlar Pro sürüm diye. Pro sürüm satın aldığınız zaman zaten yukarıda, yani onu tıkladığınız zaman Pro'ya, zaten yukarıda Pro olarak bir özellik kullandığınızı size gösteriyor. Onu da şuradan tekrardan çıkabiliyorsunuz. Hadi diyelim bunlardan bir tanesini beğenmediniz. Ne yapmam gerekiyor? Hemen şuradan galeri seçeneğine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi istediği şey gördüğünüz bakın. Direkt arka plana ekledi. Buradan OK'ye tıklıyoruz. Şöyle ben kendi fotoğrafımı da küçülteyim. Hatta şuraya koyayım. Şu şekilde gördüğünüz gibi videoyu başlattığım zaman buradan görünüyor zaten. Yani kusursuz bir şekilde kesme işlemi uyguluyor. Videomuzun sesini bu şekilde kapatıyoruz. Şuradan video sesi kapalı diye zaten görünüyor. Daha sonra buradan düzenle seçeneğine tıklıyoruz. Buradan videomuzun hızını ayarlayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Buradan videomuzu şu seçenekten videomuzu bölebiliyoruz. Yani videoyu iki kısmı oluşturabiliyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle. Daha sonradan metin ekleyebiliyoruz istersek. Şöyle metini size göstereyim. İster şu şekilde metin şablonu ekleyebiliyoruz. Burada yine bir sürü seçenek var. Ben bir tanesini sizlere göstermek istiyorum. Şöyle benim burada kaydettiğim favoriler eklediklerim var. Onlardan. Mesela şu anda gördüğünüz gibi direkt ekrana ekliyor. Bunu tamam dediğim zaman videoyu tekrardan şöyle başlatalım.
Gördüğünüz gibi ekrana çıkıyor arkadaşlar. Diğer bir göstermek istediğim özellik ise çıkartma da ekleyebiliyoruz. Yani gerçekten özellikleri sınırsız bir uygulama. İstediğinizi ekleyebiliyorsunuz. Mesela ne ekleyelim? Kalp ekleyeyim. Şöyle videom benim tam şöyle videomun altına kalp ekledim. Şöyle başlatalım tekrardan. Gördüğünüz gibi kalplerimiz çıkmaya başladı. Daha sonradan diğer bir göstermek istediğim özellik ise zaten bir sürü normal bir şekilde yazı da yazabiliyoruz. Diyelim ki ben buraya abone ol diyeceğim. Buradan efektlerden yazımıza istediğimiz keskinliği ekleyebiliyoruz. Baloncuk sekmesinden istediğimiz gibi bir kutucuğun içine gördüğünüz gibi istediğimiz bir kutunun içine bunu alabiliyoruz. Animasyon seçeneğine geldiğimizde de yazının dalgalı mı, aydınlatmalı mı, yoksa daktilo şeklinde mi oldu? Bakın mesela daktilo uyguladım. Tek başına kendi kendine yazıyor. Çok güzel özellikleri var. Daha sonradan göstermek istediğim diğer bir özellik. Bunlar en basit özellikleri ben size gösteriyorum arkadaşlar. Siz daha sonrasında programı kurcalayıp bulabilirsiniz. Şimdi diyelim ki atıyorum ben tam videonun şu saniyesinde videoya bindirme eklemek istiyorum. Yani başka bir video veya fotoğraf. Bu da çok basit. Şöyle göstereyim. Bindirme ekle diyoruz. Mesela tekrar kendi videomu buraya ekleyeyim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle yine ekleyebiliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bu videomu da arka plana kaldırmak istiyorum. Kendi videomun üzerine tıklıyorum bindirme yaptığımın. Hemen tekrar kesme diyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi, hatta şunu da şu şekilde ayarlayabiliyorum istediğim gibi. Mesela çift taraflı bir şekilde buradan gördüğünüz gibi her türlü bunun ayarını yapabiliyoruz. Son göstermek istediğim özellik de şurada yukarıda 1080 yazan yerden tıklayınca buradan videomuzu 2K ile 4K arasında ve kare hızımıza kadar ayarlayabiliyoruz. Videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.